Sağlıklı yarınlar için. İlk işimiz atık su arıtma tesisimizi inşa ederek denizlerimizi atık sudan uzak tutmak oldu. Çanakkale Merkez İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisimiz için en büyük ortağımız ise güneş. Çünkü tesisimizin enerji ihtiyacını iki bin on dokuz yılında faaliyete başlayan güneş enerji santralinden karşılıyoruz. Atık su arıtma tesisimizde atık suların arıtımından kaynaklanan arıtma çamurunu kuruturken de enerjimizi güneşten alıyoruz. Kuruluk yüzdesi yüzde yirmi olan arıtma çamurunun bu oranını solar çamur kurutma tesisimizde yüzde doksana çıkarıyoruz. Atık su arıtma tesisi, Çanakkale Belediyesi'nin hem çevreci hem de sabit film entegreli aktif çamur sistemi tasarımı olarak bu kapasitede Türkiye'de bir ilk olan yatırımıdır. Çevreci yatırımların en güzel belgesi mavi bayrak. Tüm bu çalışmaların toplamında ise plajlarımızda mavi bayrak dalgalandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz.